Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Çizgi Film Okulu'nun yeni sezonu nasıl başlıyor onu göstereceğim. Kervan Gamı da gelsin. Gökyüzünden bir şey mi düşüyor? Hayır. E, stüdyo yası yetişmek için macera konudur.
Sen ne yapıyorsun?
Neyse. Selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma da gelsin.
Kızı var.
Onu da yapacağız, onu ise açıklayacağız.
Çizgi bir şey diyor daha.
Selamlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ee, Pepe açıklayalım o zaman. Tamam. Peki. Bu ne videosu? Ee, çizgi film okulu. Heh, onu açıklayalım. Çizgi film okulu yeni sezon ne zaman başlayacak? Biz önce hepimiz e, Reddit kanalına açıklayalım. Evet. Şimdi bu açıklıyor da onu yapacaktık. Ta, ama ay saati yapacaktık ama bunu fikir daha sonra vazgeçtik. Arkadaşlar geliyorum. Şöyle sekiz Şubat'ta yanmaya başlayacak. Yani yanmaya. Yani öyle bir şey yani. Saati öyle yapamayız. Çünkü vazgeçtik biliyorsunuz. Neyse. Saat sekiz Şubat'ta başlayacak yeni sezona. O zaman ne yapıyoruz? Ya kapatalım. Lan ne kapatması? Daha ne sebep video değil aslında kapattın? İlk gösterimi? He doğru. İlk gösteri saat saat bir de belli olacak saat on üçte. Yani ilk gösterim zaten başlayacak gibi. Saate gel biraz kastığı zaman başlıyoruz. Neyse video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hadi görüşürüz. Bay bay.